Herkese yeni sezondan merhaba arkadaşlar. Bugün Beşiktaş kariyerimize ikinci sezonuyla birlikte devam ediyoruz. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Kısa bir ara vermiştik kariyerimize. Ve şimdi ikinci sezonla birlikte devam ediyoruz. Yeni sezon özel daha resmi, daha ciddi bir teknik direktör olarak karşınızda olacağım. Bakın şu klaslığa ya. Hızlıca videomuza başlayalım. Bu sezon 26 milyon euro bütçemiz var. Bu parayı daha da arttırıp bir sürü güzel oyuncular transfer etmeyi düşünüyorum aklımda. Bayağı iyi ve oyuncular var arkadaşlar. Onu söyleyeyim öncelikle. Ve bu sezon kadromuz bu şekilde. Öncelikle yapacağım ilk iş arkadaşlar dizilişi değiştirmek olacak. Evet. Bu şekilde oynayacağız. Ve sol kanata kimi koyacağımı az çok tahmin edebiliyorsunuzdur. Sakatlıktan çıkmış Semih Kılıçsoy. Evet, sol kanatta oynayacak. -5 gösteriyor. Oo. Neyse. Gedson'u biraz öne alalım. Aa, bir dakika. Şey bozuldu. Şimdi bu sezon arkadaşlar bu şekilde oynayacağız. Semih Kılıçsoy'u sol kanata koymamın sebebi sizlerden gelen yorumlar üzerineydi. Madem gerçekçi oynayacağız, Semih Kılıçsoy'u sol kanat yapalım ve gerçekteki gibi transferlerimizi söylentiler üzerine yapalım dediniz. Ve ben de bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Bizim iki sol kanat oyuncumuzu da satacağım gelir açısından. Ve bu sezon bir santrafor transferi yapıp bir ofansif orta saha transferi yapacağım. Bir tane sol stoper ve Masuaku'ya bay bay deyip bir tane de sağlam bir sol bek transferi yaparak bu sezonu bu şekilde geçeceğiz. Ama bir de şey söyleyeceğim arkadaşlar. Herhangi bir takımdan değil ama böyle büyük takımlardan, United, City tarzı takımlardan oyuncularımıza teklif gelirse bunu kabul etmek zorunda olacağız. Yani gerçekte mesela Gedson'a Manchester City'den teklif geldiğini düşünelim. City Gedson'u almadan bırakmaz. Yani misal örnek veriyorum. City zaten Gedson ne yapsın da. Ve ama şunu söyleyeceğim. Semih Kılıçsoy hariç, Semih Kılıçsoy'u bu durumun biraz dışında tutuyorum. Semih'i böyle 80-85 overall arasında gelene kadar satmayı düşünmüyorum. City de gelsin vermiyorum ulan.
Allah Allah ya. Öyle mi olmuş kanka?
Biraz boş yaptıktan sonra dostlar size iki tane üzücü bir haber vereceğim. İlki Mert Günok sezon sonu futbolu bırakıyormuş. İkincisi de Necip Uysal sezon sonu futbolu bırakıyor. Maalesef bu adamlara sezon sonu bay bay diyeceğiz. Ama en iyi şekilde jübilelerini yaptırarak futbola veda ettireceğiz bu iki adama. Şimdi size transfer listesine eklediğim oyuncuları göstereceğim arkadaşlar. Valentin Rosier falan kiralıktan geri dönmüş. Kitolano, Onana falan var şurada. Ve buradan aşağısı da kiralayacağımız oyuncular arkadaşlar. Bu sezon bu oyuncuları sattıktan sonra gerçekten 150-200 milyon euro civarında iyi bir bütçeye sahip olacağımızı düşünüyorum. Ayrıyetten arkadaşlar iki tane yeni kural getiriyoruz kariyerimize. Bunlardan ilki yabancı kuralı. Türkiye içindeki bütün maçlarda en az kadromuzda, daha doğrusu ilk 11'imizde 3 tane Türk oyuncu olmak zorunda. Ve ikinci kuralda Beşiktaş'ın güncel borcu. 200 milyon üzerinde bir borcu vardı Beşiktaş'ın tam hatırladığım kadarıyla. Net miktarı hatırlamıyorum ama Bu borcumuzu arkadaşlar sezon sezon az az azar azar ödemeye çalışacağız artık. Yani kesin her sezon şu kadar para ödeyeceğiz diyemem ama bir şekilde ödemeye çalışacağız bunu da kariyerimiz bitene kadar. Kariyerimiz de ne zaman bitecek bunu da bilmiyoruz zaten. Ve ekranda gördüğünüz scoutları arkadaşlar Türkiye'nin ayrı ayrı köşelerine göndererek en iyi Türk futbolcuları bulmaya çalışacağız. Bildiğim üzere Beşiktaş altyapısına önem veren bir kulüp. Bunu geçen sezon yapamamıştık. Bütçemiz olmadığı için artık bu sezon başlıyoruz. Ve 3 scout'umuzu da ayrı ayrı mevkileri bulması için görevlendirdik arkadaşlar. Bu arada scoutlara para ödedikten sonra 15 milyon bütçemiz kalmış. Kesinlikle transfere başlamadan önce oyuncu satmamız gerekecek. Bir sürü oyuncuya transfer teklifi gelmiş arkadaşlar. Şunları bir sıra sıra satalım. Ve arkadaşlar transfer listesine eklediğimiz bütün oyuncular satıldı. Bir tek Hwang Hee-chan satılmadı. O da birazdan satılır diye düşünüyorum. 40 milyon euroya anlaştık onunla da. Onu da birazdan göstereceğim satılınca. Şöyle satılan oyuncuları gördünüz. Ve paramız da muazzam bir şekilde arttı. 104 milyon euroya kadar yükseldi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu adama Hwang Hee-chan denilmiyormuş. Hee-chan Wan diye okunuyormuş. Ben bunu bir sezon boyunca yanlış bir şekilde okudum. Her neyse Hee-chan Wan'ı da 40 milyon euro Ajax'a sattık. Ve daha bir transfer bile yapamadan Fenerbahçe maçıyla sezonu açacağız arkadaşlar. Şöyle Fenerbahçe maçına geçelim ve Fenerbahçe'nin de kadrosuna bakalım. Yeni aldığı oyuncular var mı? Oha! Hiç oyuncu transfer etmemişler ya. Çok ilginç. Bizim de kadromuz bu şekilde arkadaşlar ama keskinliğimiz berbat. Bu arada Hwang Hee-chan'ın yanında bir de Chamberlain de satılmamış. Onu fark edememiştim. Chamberlain'e daha teklif gelmedi. Bir tane geldi de onunla da anlaşamadık. Neyse biz bir şöyle formamızı değiştirerek formamızı siyah yapalım. Bu şekilde sezonun ilk maçına başlayabiliriz bakalım. Daha transfer yapmadan. Sezonun ilk maçına Semih Kılıçsoy'un vuruşuyla başlıyoruz arkadaşlar. Gel şöyle. Ayıp Talha. Aa abi ne alaka ya? Topa kaydım. Ya böyle bir şey yok be. Arkadaşlar faul mü bu ya? Bence hiçbir şey yok. Topa tertemiz. Baksana abi şuna. Tertemiz, hiçbir şey yok. Ayağa kaymış. Çime takılmış ayağı, ondandır.
Öyle mi olmuş kanka?
Neyse şimdi Cengiz kullanıyor. Cengiz ortaya attı ve 1-0 geriye düştük. Nasıl geldi? Cengiz'e bak, Cengiz'e. Hele hele gol atacak sanki. Hele hele.
Zor!
Aa, gol attı. Abi 2 dakikada beni nasıl zor ettin ya. Oo, Edin Dzeko. Lan. Hayır hayır. Mertelen. Ya, yapma be, boş kaleye attı. 3-0 oldu ya. Abi gerçekten inanılmaz rezil olduk. Livakovic. Oosterwolde bu maç 3-0'dan döner bu arada. Hiç sıkıntı yok. Abi şu adama bak ya.
Hop. Edin Dzeko. Oğlum dur lan, sakin. Arkadaşlar uzaklaştıramadık tehlikeyi. Szymański 4-0. Oha be. Abi bu ne ya? La dur daha bismillah, yeni başladık sezona. Ya Allah aşkına şu paslaşmalara bakar mısın? Bak. Edin Dzeko. Abi Edin Dzeko'nun pasa bak ya. Of, 5-0 oldu ya. Arkadaşlar maç bitti. Bu 5 gol dışında hiçbir şey olmadı maçta. Bu maç 3-0'dan döner bu arada. Hiç sıkıntı yok.
Zor!
Gerçekten sezona böyle başlamak, sizlerden çok özür dilerim. Transfer yapmadan sezona başlamak gerçekten çok kötü oldu. İstediğim gibi oynayamadım. Bunun için gerçekten sizden bir kez daha özür dilerim. Diğer maçlarda toparlayacağız ve bu sezon şampiyon olacağız.
Olacağız da.
Ve arkadaşlar Hee-chan Hwang da satıldı. 141 milyon paramız oldu. Şimdi transferlere geçeceğiz hemen. Transfer listemiz bu şekilde arkadaşlar. Hermoso'yu transfer edecektim stopere. Ama o Marsilya'ya gitmiş bu sezon çoktan. O yüzden Hermoso'yu listemizden çıkartıyoruz. Ve Hermoso'nun yerine bir tane stoper ekleyeceğim. Ama öncelikle bu üç transferi de bir hemen yapalım. Reus için Dortmund'la 12,5 milyona ve Patrick Schick için de West Ham'la 33 milyon euroya anlaştık. Ama maalesef Rıdvan için Rangers'la anlaşamadık. Rıdvan'a bir hafta sonra bir kez daha gideceğiz. Bu iki transferden sonra arkadaşlar 89 milyon paramız kaldı. Hala çok paramız var.
Akıyor bu akşam maşallah.
Ve stopere Hermoso olmadıysa Beşiktaş'ın yine transfer söylentileri içinde bulunan bir Fabian Schär'e gideceğiz arkadaşlar. Newcastle United'da 82 overall ve 32 yaşında. Yaşı biraz beni korkutuyor ama Fabian Schär için Newcastle'la 17,5 milyona anlaştık. Gayet de ucuz bir transfer oldu. Bu arada arkadaşlar Semih Kılıçsoy'u da sol kanat oynayacağımız için sol kanat mevkisine çevireceğiz ama 59 hafta diyor. Olsun abi, biz Semih Kılıçsoy'u sol kanat yapacağız bu kariyerde. Ve o çok beklediğimiz raporlarımız da geldi arkadaşlar. Şöyle bir ufaktan göz gezdirirsek sadece bir tane oyuncu var gibi. Ömer Demir. Oy, 2,5 milyon euro ve ofansif bir oyuncuymuş. Bununla imzalayalım. Diğer oyunculara bakmaya bile gerek yok. Şimdi diğer rapordayız arkadaşlar. Bu raporda hiçbir şey yok. Ve şimdi de 3. rapora bakıyorum. Bunda da hiçbir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar 2,5 milyon euro piyasa değeri bulunan Ömer Demir 67 overall'lık bir ofansif orta saha oyuncusuymuş. Ömer Demir'i şöyle bir gölge santrfor diye geliştirelim. 61 şutu varmış. Şutu yükselirse mesela 65 olduğunu düşünürsek şutunun 70 overall'ın üstüne çıkar bu arada. 73 pas. Harika bir oyuncu. Bu arada A takımı yükselteceğim.
Ve Ömer Demir'i bu sezon kiralayacağım. Ve ikinci maçımıza geldik arkadaşlar. Bu sezon 4 büyükler dışındaki takımlarla oynamayı düşünmüyorum. İlk 6-7 içindeki iyi çıkış yakalayan takımlarla oynayabiliriz anca belki. Bu maçı hızlıca simüle edeceğim. Ve 2-1 Joe Mario ve Royce atmış gollerimizi. Ve şimdi bir hafta sonra Rıdvan Yılmaz'a tekrardan gidebileceğiz. Bu arada sağ kanata da Di Maria'yı transfer etmek istiyorum arkadaşlar. Di Maria büyük ihtimal bu sezon gerçekte diyorum yani. Takımdan ayrılacak. Beşiktaş'ta adı bayağı bir yüksek bir şekilde anılıyor. Büyük ihtimalle gelecek. Ben de gelmesini çok isterim gerçekten. Di Maria gibi bir oyuncunun 36 yaşında olmasına rağmen Di Maria'yı reddetme lüksümüz yok bu arada. Yaşına rağmen bayağı iyi oynuyor ve biz de oyunda önce Di Maria'yı sonra da Rıdvan Yılmaz'ı transfer edeceğiz. Ve öncelikle Rıdvan Yılmaz'ı Rangers'tan 18 milyona transfer ettik. Ve sonrasında Di Maria'yı da Benfica'dan 15 milyon euroya getiriyoruz arkadaşlar. Ve bu transferlerden sonra da 30 milyon euro bütçemiz kaldı. Ve bu sezon ekstra bir durum olmadıktan sonra bu şekilde oynayacağız arkadaşlar. Kadromuz bu. Ama yedeklere takviye yapmam gerekecek arkadaşlar. Arkadaşlar biraz önce bir şey fark ettim. Şimdi gerçekçi kariyer yapacağız dediysek, mesela Ömer Demir'i biz altyapıdan çıkardık. Çok da potansiyel var. Şimdi mesela Beşiktaş gerçek hayatta böyle potansiyelli gördüğü altyapıdan çıkardığı oyuncuyu hemen kiralıyor mu abi? Yok, kiralamıyor. Onun yerine yavaş yavaş oynatarak ilk 11'e adapte ediyor oyuncusunu. Ve biz de bu şekilde yapacağız. Ömer Demir'i kiralık listesinden çıkarttım. Ve şimdi bir diğer Süper Lig maçımıza geldik arkadaşlar. Rakip Sivasspor. Deplasmandayız. Hadi bakalım bunu da hızlıca simüle edelim. Ve 4-0 kazanıyoruz. Çok da güzel. Patrick Schick de ilk golünü atmış. Bak bu da güzel bir şey. Bu arada Chamberlain'i de biraz önce Ajax'a 18,5 milyona sattım arkadaşlar. Ve bütçemiz 46 milyona çıktı. Alacağım bir oyuncu yok. Ama dediğim gibi oyuncu satabilirsek eğer, yani daha doğrusu teklif gelip oyuncu satarsak onun yerine bu parayı da ekleyerek doldurabiliriz. Güzel bir oyuncu alabiliriz. Ama onun haricinde dediğim gibi teklif gelmezse başka bir oyuncu almayacağım. Ve arkadaşlar Şampiyonlar Ligi eleme turu maçlarımıza gelmiş bulunuyoruz. Ve bu sezon Şampiyonlar Ligi eleme turunda rakibimiz Anderlecht. Hızlısından bu maça geçeceğiz arkadaşlar. Bu arada Anderlecht'in kadrosu bu şekilde. Tanıdığım bir oyuncu Thorgan Hazard var sol kanat. Kasper Dolberg ve stoperde de Lacroix var. Oo, bu arada kalecileri Schmeichel. Evet, Di Maria. Di Maria. Ay! Lan! Hiç ümidim yoktu. O top nasıl öyle gitti? Oha, Di Maria'ya bak ya. Dur şu korneri de Di Maria ile kullanalım. Arkadaşlar yeni bir korner taktiği buldum bu arada. Evet, bu değildi.
Bu ne lan?
Abi şunların gelişe bak, hayvan ya.
Ya abi ilk defa geldiler ya. Ya böyle bir saçmalık yok. Dost Patrick Schick. Patrick Schick açısı dar. Schmeichel çok rahat vurdu be. Çok rahat tokatladı topu. Ay Dreyer kale kurtar onu. Yapma bunu Mert be. Abi ben bugün niye bu kadar kötü oynuyorum? Sakiniz. Tamam. Tamam. Çok güzel. Abi tamam tamam diye diye. Lan vur. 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 Vur işte bu. Patrick Schick. Biraz heyecanlandım arkadaşlar. Patrick Schick. Gol be. Joao Mario. Ay Di Mario çok güzel geçti. Hadi oğlum Di Maria. Hadi oğlum Di Maria. Yapıştır plase. Di Maria. İşte bu yüzden aldık seni. 16 numara pek yakışmamış da neyse. Onu değiştireceğiz. Sıkıntı yok. Rıdvan, Kitolano. Kitolano da son maçında çıkıyor büyük ihtimal. Evet Ernest Muçi. Ernest Muçi. İşte bu be. 2-0'dan 3-2 comeback attık arkadaşlar. Bu arada değişiklikler de yaptım. O yüzden Muçi falan oyuna girdi. Abi Beşiktaş bu değildir ama iyi döndük yani, iyi döndük. Toparlayacağız kendimizi. İşte bu be arkadaşlar. 3-2 bitti maç. Sonunda be. Toparlayacağız abi ya. Bunlar düzelecek şeyler. Maçın adamı Kitolano mu? Ne alaka lan? Kitolano girdi, bir asist yaptı. Allah Allah. Bu arada arkadaşlar yedeklere birkaç tane transfer yapmak istiyorum. Yine bir ara Beşiktaş'ta adı geçen Emirhan İlkan. Böyle yedeklerde dursun, takılsın rezervde falan. Ara ara oynatırız ihtiyaç olursa. Onun haricinde yedek santrafor için Kaylar'ını transfer edeceğim. Artık yuvasına geri dönsün. Ve bek transferi için de Mehmet Can Aydın transfer etmek istiyorum arkadaşlar. Genç, potansiyelli bir oyuncu. Ve orta saha yedek olarak da eski Beşiktaşlı Dorukhan Toköz. O da Avrupa'ya gideceğim diye takımdan ayrıldı. Şimdi Adana Demirspor'da. Yedek galiba, tam bilmiyorum da. Ve bu sezon yedeklerimiz de bu şekilde olacak arkadaşlar. Takım da bu şekilde ve artık transfer dönemini kapattık. Daha doğrusu transfer dönemini kapatmadık da şu anda alacağımız bir oyuncu yok. Oyuncularımıza teklif gelirse dediğim gibi satabiliriz. Ve bu arada 26 milyon euro bütçemiz kaldı. Transfer dönemi kapandıktan sonra borcumuzun bir kısmını ödeyeceğiz. Anderlecht'in ikinci maçına geldik arkadaşlar. Kadrolarına bakmaya gerek bile yok. Bizim kadromuzda bu şekilde. Oy, yorgunlar var. Buraya Kayların geçsin bakalım ilk maçından. Buraya da Rashica geçsin. Bu şekilde maça başlayabiliriz. Ay Rıdvan geçirme onu. Oha. Mert çık. Ah. Yapabilecek hiçbir şey yoktu bu gole ya.
Çok güzel abi. Marco Reus. Marco Reus. Kaptan. Büyük kaptan. Gemisini terk etmeyen kaptan bu sezon terk etti. Gerçekte de terk edecek.
Bak öyle bilemişim ki dişleri beraber ırlayak. Önde renk veren duvara dayalı bardak.
Çok güzel. Milot Rashica. Milot Rashica dön içeriye. Bir vuruş Kaylarin. Eski günlerdeki gibi Beşiktaş'ta gollerine devam ediyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Helal la Mert. Mert helal la. Oha. Müdahaleye bak, Joe Mario hayvan. Ve maç bitti arkadaşlar. İkinci yarıda hiçbir şey olmadı ya. Bu kadar mı sıkıcı geçer bir yarı? Evet, o kadar sıkıcı geçti. Ve playoff turuna yükseldik. Bakalım maçın adamı kim olmuş? Aa, bizden biri olmamış lan. Saçmalığa bak, 8-9 almışız. Ya Thorgan Hazard ne ya? Yürü git ya. Ve playoff turunda rakip Monaco arkadaşlar. Bu arada Galatasaray'da Malmö ile eşleşmiş. Umarım Galatasaray'da biz de gruplara kalırız. Ve hızlıca maça geçmek istiyorum. Monaco'nun kadrosu bu şekilde, bayağı bir zorlu rakip olacaklar. İlk maç deplasmanda. Hadi maça geçelim. Oo, Alex Baena ama Al-Musrati var orada. Lan hataya bak. Mert lan lan. Ya böyle bir gol yok ya. Ya bu kadar şanslı bir gol olamaz be. Abi Zakaria'ya bak. Ay. Hayır. Mert helal be. Tamam, Angel Di Maria'nın ortası. Vurur muyuz kafayı? Patrick Schick ve gol. İşte bu be. 1-1. Sonunda bomboş bir maç. Skor 1-1. Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Ya hiçbir sıkıntı yok.
Öyle mi olmuş kanka?
Rıdvan kaçtı oğlum, çok iyi. Hadi. Haydi Rıdvan. Haydi Rıdvan girdin. Rıdvan girdin. Royce. Ay. Heyecanlandım lan, o nasıl şut? Maç bitti arkadaşlar. İlk maç 2-1 yenildik. Yapacak bir şey yok. Evimizde halledeceğiz ama. Ve arkadaşlar şimdi bir lig maçı var. Rakip Konyaspor. Biz bu arada düzeldik. Ligde 5. sıradayız galiba. Ve maçı hızlıca simüle edelim. 3-0'da kazandık. Zaynutdinov gol atmış bu arada. 2 tane de Muçi tıklatmış. Ve arkadaşlar transfer döneminin son gününde Al Musrati'ye Dortmund'dan bir teklif geldi. Bu videoda tam da anlatmak istediğim buydu aslında. Şöyle hemen görüşmeye gidelim. Anlaşabilirsek parada Musrati Dortmund'a gidecek. Şöyle direkt ben 50 milyon euro isteyeceğim dümdüz. Bakalım verecekler mi? Ve kabul ettiler. Al Musrati gidince biz de yeni defansif orta saha oyuncumuzu alırız. Ve arkadaşlar Al Musrati Dortmund'a gitti maalesef. Emirhan İlkan'a da Inter'den bir teklif var. Ben Emirhan İlkan'ı kiralamaya çalışıyordum. Ama Inter'in bu teklifini de kabul edeceğim. Yani Inter'den bir teklif geldiyse Emirhan İlkan için kabul edersin abi. Bakalım gidecek mi? Kiralık da gidebilir yani. Onu da Salzburg'a kiralık vermiştik. Şöyle bir bütçemize bakalım derken 72 milyon euro bütçemiz var arkadaşlar. Gayet iyi. Ve defansif orta sahaya Salih Özcan'ı transfer edeceğim arkadaşlar. Salih Özcan gerçekte de Beşiktaş'ın gündeminde. Yani Nuri Şahin Beşiktaş'ın hocası olursa eğer büyük ihtimalle Salih Özcan Beşiktaş'a gelecek. Ve biz de Salih Özcan'ı oyunda transfer ediyoruz. 34 milyon piyasa değeri var. 35 milyonda serbest kalma bedeli. Oha. Hemen satın alalım abi. Beleşe geldi diyebiliriz yani arkadaşlar. Ve Salih Özcan'la da anlaşıp takımımıza katılıyor. Biraz resmi oldu galiba bu anlatış şeklim. Salih Özcan'ı da ilk 11'imize ekledik. Artık büyük ihtimal bu sezon ilk 11'den bir oyuncuya transfer teklifi gelmez. Gelmemesini umuyorum daha doğrusu. Belki Gedson'a gelebilir de gelmesin. Hayatta gelmesin. Evet arkadaşlar, Emirhan İlkan Inter'e gitti. Ve transfer dönemini kapattık. Bizde 35 milyon euro bütçe kaldı arkadaşlar. Bu paranın 30 milyon eurosunu borcumuzu kapatmak için kullanacağım. Borcumuzun 30 milyon eurosunu ödediğimize göre 5 milyon euro bütçe kaldı. Bunu da artık bir oyuncunun sözleşmesini uzatırken falan kullanırız. Onun haricinde daha paraya ihtiyacımız yok bu sezon. İkinci Monaco maçına geldik arkadaşlar. Bu maç evimizde oynayacağız. İlk maç 2-1 yenilmiştik bildiğiniz üzere. Bu maçı ne yapıp ne edip kazanmamız gerekiyor ve Patrick Schick yorgun. Onun yerine yine Kyler'ın oynasın. Schick'i de yedekten oynatırız bu maç. Fofana. Koopmeiners. Koopmeiners Mert. Ve penaltı. Allah belanı vermesin ya. Mert hadi kurtarsın oğlum. Mert. Ya hayır be. Yine ters köşeye yattık ya. Evet. Çok güzel be. Gedson. At onu Gedson Fernandes, al topu koş. Al topu koş hadi bir gol daha atarız be. Adamsın lan sen. Ve maç bitti arkadaşlar. Adama baksanıza 6 dakika uzattı ya. Yazıklar olsun ya. Yok çıkamadık abi. Avrupa Ligi'ne düştük. Of. Ya bölümün başında bu kadar üzücü şekilde başlanamaz ya. Ya yeni sezona bu kadar kötü bir şekilde başlanamaz ya. Bu üzücü Şampiyonlar Ligi playoff maçından sonra yine lige geldik arkadaşlar. Bu arada Samsunspor ligde ikinciymiş. Oha. Adamlara bak, 6 maçta 5 galibiyet ve liderle aynı puandalar. Bu maçı oynayalım o zaman. Şöyle bir de kadroya bakalım. Bayağı bir yorgun var. Şöyle bir rotasyona gideceğiz o zaman. Rashica gelsin buraya. Gedson yerine Dorukhan, Royce'un yerine de hadi Demir oynasın ya. Ne Demir'di bu? Unuttum bu arada.
Edgar'ın yerine Tayyip, biraz rotasyonla çıkalım arkadaşlar. Bu şekilde oynayabiliriz. Enşam oha. Ya yeme be Mert ya. Ömer Demir. Ömer Demir'in şöyle bir arapası. Kaylar'ın. Kaylar'ın hadi oğlum. Kaylar'ın işte bu be. Ömer Demir genç yıldızımız ilk asistini yaptı be. Bak bak bir de böyle üstüne çıkıyor, seviniyor ya. İşte bu be, Beşiktaş ailedir be. Allah ya abi yapmayın be. Mert çık oğlum. Mert aşırtma. Oh be, üstten dışarıda. Romario tamam, Dorukhan. Evet. Ömer Demir. Bir şut Ömer Demir. İlk maçında, ilk resmi maçında bir gol bir asist. Abi ben bu adamın bu kadar iyi başlayacağını hiç düşünmüyordum be. Bak bak takım arkadaşlarına bak, hemen geliyor Ömer Demir'i kutluyorlar abi. Beşiktaş ailedir. Aile de işte budur be. Hocam bitir artık maçı, 90+3 oldu be. Ve Samsunspor maçında kazandık arkadaşlar. Ama maçın adamı bir gol bir asistle Ömer Demir olamamış. Çam olmuş bir golle 9.5. Abi bu kadar da saçmalık olmaz artık ya. Ya yemin ederim oyunda bile Beşiktaş karşı oynanıyor lan. La adam bir gol bir asist yapmış, maçı kazandırmış Beşiktaş'a. Versenize işte şu gol maçın adamı ödülünü ya. Ve arkadaşlar Avrupa Ligi'ndeki grubumuz Anderlecht, Bodo Glimt ve Basel. Başka Türkiye'den bir takım var mı buralarda diye bakabiliriz aslında biraz. Yok abi, Türkiye'den hiçbir takım yok. Konferans Ligi'ne bakalım, Fenerbahçe falan var mı? Onu Başakşehir var. Tamam. Fenerbahçe, Trabzon burada. Fenerbahçe yok. Aa, Fenerbahçe muhtemelen playoff'larda falan elenmiş galiba. Ve Galatasaray'da Napoli, Liverpool, Celtic'in olduğu grupta büyük ihtimal Avrupa Ligi'ne düşer. Orada da yolumuz kesişir. Avrupa Ligi maçlarını diğer bölüm oynayacağım arkadaşlar. Şöyle bir istatistiklere bakmak istiyorum. Ernest Muçi 9 maç 5 gol. Oo, Marco Reus 4 gol 1 asist eksi 1 almış çoktan. Jetson iyiymiş. Patrick Schick, Larin falan gayet iyi bir şekilde ilerliyoruz. Ve bu bölümden bu kadar olsun arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse beğenebilirsiniz. Onun haricinde bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Bu bölümden bu kadar dediğim gibi. Biliyorum biraz fazla ara verdim ama bundan sonra bir gün arayla ya da arda arda sıklıkla videolar gelmeye devam edecek. Siz like'larınızı atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.